Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çok güzel bir siteyi tanıtıyorum. Türkiye'nin en ucuz ve en hızlı SMM panelini tanıtıyorum arkadaşlar. Sosyalmanager.com aşağı sitenin linkini bıraktım. Şimdi siteyi detaylıca inceleyeceğiz. Instagram takip satın al, ucuz ve hızlı SMM panel demiş, burada zaten karşımıza çıkmış. Gerçekten takipçilerinizi hızlı bir şekilde alabiliyorsunuz ve gerçekten çok uygun arkadaşlar. Sitenin arayüzü böyle, hemen bize böyle bir hoş geldiniz diyor. Kullanıcı adınızı istiyor sizden. Kullanıcı adınız, şifreniz yoksa hemen kayıt olabiliyorsunuz. Hemen şimdi kaydımız olacağız yaklaşık 10 saniye içerisinde. Evet, kaydımız olduk ve geldik. Burada biz böyle bir arayüz karşılıyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Burada güncel bakiyeniz diyor. Toplam siparişleri gösteriyor. Bakiye durumu ve üyelik statüsü diyor. Burada WhatsApp destek hatları var. Şimdi sitemizi incelemeye başlayalım. Burada indirimli servislerden bahsetmişler bizlere. İndirim servislere bakabiliriz. Yabancı takipçi demiş. Maksimum 1 milyona kadar gönderiyor ve günde 200 bine kadar takipçi atabiliyor arkadaşlar. 5.75 gerçekten uygun fiyattan alabilirsiniz. 1 milyon takipçi yaklaşık 5750 liraya denk geliyor. Yani 1 milyonluk bir hesap istiyorsanız gerçekten güzel bir fiyat. Ama değer arkadaşlar 1 milyon, yani düşünsenize 1 milyon takipçi alıyorsunuz ve 5700 lira gerçekten güzel ve alınabilir. Burada zaten bir sürü servisleri mevcut. Onları da inceleyebilirsiniz. Daha uygunlardan da alabilirsiniz kendinize yetecek kadar. Mesela maksimum 10.000 demiş. Burada 10.000 takipçiyi 35 liradan alabilirsiniz. Makul 10.000 takipçi olur. 35 lira verirsiniz. Doğal artan 10.000 takipçi 35 liradan sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Peki bunları alacaksınız ama bakiye nasıl yükleyeceksiniz? Hemen sol kısımda bakiye ekle bölümü var. Bakiye ekle bölümüne tıkladıktan sonra PayTR güvencesiyle burada eklemek istediğiniz bakiye yazıyorsunuz. Telefon numaranızı yazıyorsunuz. Mesela 100 TL diyorsunuz. Telefon numaranızı yazdıktan sonra sizi güvenli ödeme sayfasına yönlendiriyor. İsterseniz Papara ile de ödeme yapabilirsiniz arkadaşlar. Hepsi size kalmış. Bakiyeniz yaklaşık 10 saniye içerisinde burada sayfanıza yansır arkadaşlar. Papara ile ödeme yaptığınız zaman bir ödeme bildirimi yapmanız lazım. Yaklaşık bir 10 dakika sürebilir en fazla. Sonrasında zaten sizler bakiyenize burada sahip oluyorsunuz arkadaşlar. Yeniden ana sayfamıza geçelim. Burada sağ kısımda coin modu da var. Bunu da kullanabilirsiniz. Birazcık coin moddan gidelim arkadaşlar. Hoşuma gitti. Burada özel indirim servisler diyor. Türk takipçi hizmetleri diyor. Karışık takipçi, TikTok beğeni, YouTube video izlenme ve Facebook durum, işte Facebook beğeni, Twitter beğeni, Twitch, Spotify gibi burada bir sürü servisler bizim karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Sizler de aşağıdaki linkten sosyalmanager.com'dan bu servislerden yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten hepsi birbirinden güzel ve sağlam servisler arkadaşlar. Bir sıkıntı olduğu zaman destek talebi oluşturabilirsiniz. Burada sipariş numaranızı yazıyorsunuz ve isteğinizi belirtiyorsunuz. Siparişiniz başlamadıysa, işte neden iptal edildiyse, tamamlandı denildi lakin işlem gerçekleşmedi falan. Burada sorunlarınızı yazabilirsiniz. Size memnuniyetle yardımcı olacaklardır arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Evet, sosyalmanager.com bu şekildeydi. Sizler de aşağıdan üye olup servislerden faydalanabilirsiniz. Bir sıkıntı olduğu zaman dediğim gibi destekten veya hemen zaten burada gördüğünüz gibi WhatsApp destek diyor. Tıklayıp WhatsApp'a da yönlenebilirsiniz arkadaşlar. Ufak ufak duyuruları da burada bize yazmışlar zaten. Evet, videomuz bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.